Arkadaşlar, öncelikle hoş geldiniz. Bugün ikili arama ağaçlarının e, kodlamasını yapacağız ve bunları linkli liste yapısıyla göstereceğiz. Bildiğiniz üzere ikili arama ağaçları, yani binary search tree'lerde bir node'un e, küçükleri solda, büyükleri sağda olacak şekilde bir düzen vardı. Ve biz bunun öncelikle bir array yapısıyla gösterebileceğini, yani görmüş olduğunuz bu ağacı sıfır, bir, iki, üç, dört, beş, altı indeks numaralarını vererek bu şekilde gösterebileceğimizi, bunun yanı sıra e, bir binary search tree'nin, ikili arama ağacının linkli liste yapısıyla gösterebileceğini de söylemiştik. İmplementasyon açısından, yani gerçekleştirmek açısından linked list representation, yani bağlı liste yapısını gerçekleştirmek biraz daha zordur. Ama memory bakımından oldukça efektiftir. Hafızayı verimli kullanır. Dizi yapısında ise e, hafıza pek efektif bir şekilde kullanılmaz. Bunu örnek göstermek üzere bir e, fazla uzun olmak üzere bir kodlama yazdım. Burada bir binary search tree linkli liste yapısıyla oluşturuluyor. Elemanlar birbirine bağlıyor. Küçükler solda, büyükler sağda olacak şekilde. Ve elemanları e, ağaç üzerine gösteriyoruz. Ve üzerinde bir arama da yapabiliyoruz. E, binary search tree'de efektif bir şekilde arama yapabiliyoruz. Bu arada birkaç altı nokta şu. Binary search tree'de aramanın karmaşıklığı log n'dir. Normalde siz linear search yapsanız log, e, normal n karmaşıklığıyla e, arama yapılır. İsterseniz e, bir çalıştırayım. Ne şekilde olduğunu önce bir göstereyim. Daha sonra tekrar tekrar üzerinden geçeceğim. Şimdi biz on tane eleman alıyoruz ve her bir e, rastgele sıfır ile bir ile yüz arasında elemanlar üretiliyor burada. yirmi altı, iki, otuz dokuz, seksen dokuz, bir, kırk üç bunlar rastgele üretilmiş. Bunlar tek tek binary search tree ekleniyor. Eklendikten sonra biz en küçükten en büyüğe gösteriyoruz bunları. Peki ne şekilde gösteriyoruz? Ona da hemen değineyim. Bakın, binary search tree'de en küçük eleman her zaman en soldadır. Siz daima sürekli en sola giderseniz soldaki elemanı gösterirsiniz en solda. Daha sonra bir geri gelip bir sağ, tekrar sol. Yani bu mantıkla sürekli e, en küçük elemanları göster, gösterirsiniz. Örneğin burada beş, on bir, on üç, on yedi, on dokuz, yirmi bir, yirmi birden buraya yirmi yedi, otuz iki, otuz dokuz şeklinde. Kodlamasına bakalım. Dediğim gibi hafıza açısından dizi şeklinde göstermekten çok daha efektif bir yapı. E, struct binary T B T olarak tanımladık. Bir data yapısı var ve sola sağ e, gidebiliyoruz yine pointerlarımız sayesinde. Her bir node'un bir sağına bir de soluna gidebilmek için. Şimdi main fonksiyona bakalım. Burada sruntime null fonksiyonu rastgele değer üretebilmek için timehash kütüphanemiz var çünkü. Ve e, time null ile de sürekli e, rastgele sayılar üretebiliyoruz. Her çalıştırdığımızda farklı farklı sayılar üretilebilecek. Node tree ile generate tree diye bir fonksiyonumuz var. Generate tree'de ağacımızı oluşturuyoruz ve buradaki main fonksiyondaki tree'yi atama yapıyoruz. Generate tree neler yapıyor bir bakalım. Öncelikle eklemek için bir temporary temp'imiz var. Bir de ağacın kendisi olan tree var. Bu ağacın kendisi. E, bu da temp, sadece o tek bir node olacak ekleyeceğimiz. Önce temp'i bir define ediyoruz. Tree null olarak belirliyoruz. Temp'in datasına bir ile yüz arasında sayı üretiyoruz. Bu temp nasıl bir yapıydı? Bakın, sadece bir datası var ve left ile right'ı var. Bu kadar. Ve create fonksiyonundaysa create'te de şöyle bir yapı var. Biz create ettik diye görüyorum. Bakayım. Evet, bakın burada create tree dediğimiz yapı şöyle bir yapı. Doğrudan e, hafıza açıyoruz. Bir tane temporary olarak hafızasını açıyoruz. Soluna ve sağına null atıyoruz ve e, temp'i geri döndürüyoruz. Bu kadar. Şimdi temp'i yarattık. Temp'in datasına bir ile yüz arasında rastgele sayı e, koyduk ve bunları ekranda bastırdık. Şu anda şu çalışmada olduğu gibi on kez çalışacak. on defa sayı üretecek. Eğer ki tree null'sa, bu ağaca daha önce hiç veri yüklenmemişse o durumda bu çalışacak. Onun dışındaki durumların hepsinde ağaca bir node eklenimi gerçekleştirilecek. Şimdi add data to tree'ye bakalım. Burada ağacın kendisini alıyor. Bu bizim esas ağacımız. Bu da e, node'un kendisi. Şimdi bu kısım çok önemli. E, çok da güzel bir yapısı var. Hem kısaca şöyle anlatayım. Bizim eklemek istediğimiz data, temp'in datası ve ağacın ilk head'inde, root'unda olan datadan küçükse, örneğin şuradan bakalım. Biz on sekizi eklemek istiyoruz. yirmi birden küçükse o zaman sola gitmemiz lazım. Evet. Eğer ki soldaki değer nullsa, yani şunu demek istiyor. Siz yirmi bir var, on sekiz ekleyeceksiniz ve buradaki değer null. Eğer nullsa ne yapacaksınız? Direkt ekleyin. Eğer tree left nullsa siz direkt o zaman tree'nin left'ine değer ekleyin. Eğer ki null değil ise o zaman else düşer. Bu durumda recursive bir fonksiyon, aynısını çağırıyorum. E, tree'nin left'ine git. Yani bir soluna git. Yine aynı eklenecek olan düğümü al. Bu şekilde ne yapıyor? E, şurada direkt sola gidiyor. Mesela beş olduğunu düşün ya da iki olduğunu düşünelim. Sola gidiyor, sola gidiyor, sola gidiyor. Tekrar sol. Burası null olduğu için buraya da değeri basacak. Bu şekilde bir yapı. Eğer ki temp'in datası tree'nin datasından daha büyükse o zaman nasıl bir durum var? Ee, örneğin burada kırk beş eklemek istediğinizi düşünün. yirmi birden büyük mü büyük? O zaman bir sağa gitmeliyiz. Ve eğer diyoruz ki e, tree'nin right'ı nullsa, yani hiçbir eleman yoksa, artık en aşağıya inmişsek, bu da e, şurasıdır. Yani otuz dokuzdayız. Sağında da hiç eleman yok. O zaman size direkt veriyi koyun. Eğer ki null değilse o zaman bir sağa gidelim. Yine recursive fonksiyon. Sadece bu sefer sağa gidiyoruz yine. Bu kadar.
Şimdi bu işlemlerin hepsini yaptığımızda ne olacak? E, linkli liste yapısıyla ağacımız başarılı bir şekilde oluşturulmuş oldu. Bundan sonra ağacı ekranda gösteriyoruz. Bir e, aşağıdan yukarıya doğru gösterimine dair bir yazı yazdım buraya. Show tree dedim. Show tree şunu yapıyor sadece. Bakın, bu da güzel bir konu. Çok kısa bir kodu var. Hani size bahsetmiş olduğum burada sürekli sola git, sola git, sola git. Daha sonra bir yukarı, bir sağa, sonra yukarı, e, sağa, sol. Hani hep sol bazlı gitmesi, hep küçük olanı göstermesinin fonksiyonu aslında şu. Üç satırlık bir kod aslında. Eğer ki tree null değilse ağacın soluna git. Bu fonksiyon bir daha çalıştırılacak, bir daha sola gidecek. Bir daha çalıştırılacak, bir daha sola gidecek. Ta ki artık tanımlı olmayana kadar. Olmadığı durumda da bir önceki durumdaki veriyi bas, daha sonra sağa git, sonra bir daha hep sola git. Böylelikle dizi küçükten büyüğe sıralanmış olacak. Sürekli sağ merkezi gideceği için. Siz bu right'ı yukarıya alıp bunu da aşağı indirirseniz, bir önceki derste benzerini yapmıştık. O zaman da büyükten küçüğe gösterecek. Şimdi şeye gelelim. Ee, şimdi kullanıcıdan bir sayı almasını istiyoruz araması için. Ve e, search the number diye bir fonksiyon yazdık. Bu hem tree'yi alıyor hem de bizim kullanıcıdan aldığımız datayı alıyor. Böylelikle bu data aranacak. Örneğin bizim dizimiz burada bir, iki, yirmi altı, otuz dokuz, kırk bir, kırk üç, elli dört, altmış iki, yetmiş, seksen dokuz diye gidiyor. Biz bir sayı aramak isteyelim. İçerisinde olsun. kırk üçü arayalım. Bakın, number in the list. Peki nasıl aradık? Ee, yine çok kısa bir kod var. Ağacın kendisini alıyor ve aramak istenilen datayı alıyor. Ve eğer ki ağaç null, nullsa, null durumuna ulaşmışsa demek ki e, istediğimiz number listede değil. Eğer ki ağacın o gözündeki datası bizim aradığımız dataya eşitse bu durumda demek ki e, sayı listenin içerisinde. Bunun dışında bizim aramak istediğimiz sayı, örneğin biz kaçı arıyoruz diyelim? on dokuzu arıyoruz. Ve root yirmi birde on dokuz yirmi birden küçük mü? Küçük. O zaman sola git. Bu kadar aslında bakın. Datamız tree'nin datasından küçükse harika. Yine bir recursive fonksiyon. Sola git ve aradığın datayı göster. Eğer ki bizim aradığımız data ağacın o gözündeki datasından büyükse bu durumda search the number'la ağacın sağına gideceğiz. Örneğin burada biz on dokuz arıyoruz dedik ya, burada on, yirmi birden küçük sola gittik. on yediden büyük sağa gittik. Bakın on dokuzda geldiğinde hangisi çalışacak? O zaman da bu çalışacak. Number in the list diyecek. Bu kadar. Böyle basit bir yapı. Ee, tekrar çalıştıralım. Hem buradaki sayılar da değişecek. Yine küçükten büyüğe göreceğiz. Rastgele sayı üretmenin de böyle bir güzelliği var. Ee, sürekli farklı farklı sayılar üretiyor. Sizin input vermenize gerek yok. Ve burada da yine küçükten büyüğe başarılı bir şekilde görüyoruz. Olmayan bir şey aratalım. yetmiş beşi aratalım mesela. Bakın e, sayının listede olmadığını gösterdim. E, bu şekilde. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.